NATO üyesi otuz iki ülkenin Dışişleri Bakanları Antalya'da düzenlenecek gayri resmi toplantıda bir araya geliyor. Bakan Hakan Fidan'ın ev sahibi olduğu organizasyonda Haziran ayına kadar yapılacak olan NATO Liderler Zirvesi'nin hazırlıkları ele alınacak. Bakan Fidan ittifakın pekiştirilmesinin önemini mevkidaşlarına iletecek.
Avrupa'nın güvenlik arayışları masaya yatırılacak. Lahey'de yapılacak Liderler Zirvesi'nin hazırlıkları ele alınacak. NATO'nun iç dengeleri tartışılacak. otuz iki ülkenin Dışişleri Bakanları Antalya'da buluşuyor. Ev sahibi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Kuzey Atlantik Antlaşması Teşkilatı Dışişleri Bakanları gayri resmi toplantısı on dört on beş Mayıs'ta yapılacak. Bakanların yanı sıra NATO Genel Sekreteri ve üst düzey NATO yetkilileri ilk olarak on dört Mayıs akşamı Antalya'da Bakan Fidan'ın ev sahipliğinde düzenlenecek bir sosyal etkinlikte buluşacak. Ertesi sabah yapılacak gayri resmi oturumda ittifakın gündemindeki öncelikli konular görüşülecek. yirmi dört yirmi beş Haziran'da Hollanda'nın Lahey kentinde düzenlenecek olan NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nin hazırlıkları ele alınacak. Avrupa güvenliğinin geleceğiyle transatlantik güvenliğinde külfet paylaşımının gözden geçirilmesi de öncelikli maddeler arasında. Bakan Fidan ikili temaslarında ve toplu görüşmelerde NATO'nun daha güçlü, etkin ve caydırıcı olmasının önemine dikkat çekecek. Bu asli rolün tartışmalarla aşındırılmaması uyarısında bulunacak. İttifak dayanışmasının daha da pekiştirilmesi gerektiğini mevkidaşlarına ve NATO yetkililerine iletecek. Türkiye'nin güçlü ordusu ve gelişmiş savunma sanayi altyapısıyla ittifaka katkı vermeye devam edeceğini anlatacak Bakan Fidan. Daha sonra sorumluluk üstlenmeye kararlı olduklarının altını çizecek. Avrupa güvenliğinin geleceği konusundaysa Türkiye gibi Avrupa Birliği üyesi olmayan müttefiklerin de dışlanmaması gerektiğini bir kez daha vurgulayacak.